İki rahibe varmış. Biri matematikçi, biri mantıklı. Bunlar bir akşam karanlıkta kiliseye dönerlerken matematikçi rahibe mantıklıya dönerek yaklaşık 20 dakikadır bir adam bizi takip ediyor ve gittikçe yaklaşıyor. Şu anda aradaki mesafe 50 metre der. Bunun üzerine mantıklı rahibe bunun tek bir mantıklı açıklaması olabileceğini ve adamın kendilerine tecavüz edeceğini ve daha hızlı yürümeleri gerektiğini söyler. Rahibeler daha hızlı yürümeye başlarlar. 2 dakika sonra matematikçi rahibe, adam da hızlandı. Aradaki mesafeyi kapatıyor. Şu anda 30 metre var aramızda der. O zaman mantık olarak koşmamız gerekir. Rahibeler koşmaya başlar. Ve 3 dakika sonra matematikçi rahibe, o da koşuyor ve arayı kapatıyor. Şu anda mesafe 10 metre der. O zaman mantık olarak bizi yakalayacak. Birimiz sağa, diğerimiz sola saparak kiliseye ulaşmaya çalışalım. En azından birimiz kurtulur derler. Ve matematikçi sağa doğru koşmaya, mantıklı da sola doğru koşmaya başlar. Matematikçi 20 dakika sonra kiliseye ulaşır ve telaş içinde beklemeye başlar. Aradan 40 dakika geçtikten sonra mantıklı rahibe gelir. Matematikçi sorar. Ne oldu bacım, ne yaptın? Adam beni takip etti. Artık mesafe 3-5 adıma kadar azalmıştı. Mantık olarak daha fazla koşmamın anlamı yoktu. Mantık olarak ben durdum. Adam da durdu. Sonra mantık olarak ben eteğimi kaldırdım. O da pantolonunu indirdi. Peki daha sonra? Daha sonra ne olacak? Eteğini kaldırmış bir rahibe pantolonun üstünde adamdan daha hızlı koşar amına koyayım der.